Merhaba arkadaşlar, ben Cihadkiriş. Şu an West'teyiz. Flex gidiyoruz takımla beraber. Takımı zaten tanıyorsunuz. Yasin var support'ta. Ben mid'de Cinder deniyorum.
Rune Masteries.
Top'ta Doğukan şey oynuyor. Nautilus oynuyor. Jungle'ımızda Derman var. AD carry'mizde de Önder. <clears throat>
Tamam, herkes Rune Mastery'i çeklesin hemen.
Tamam.
Önder, o müziği bir yapsana. TeamSpeak'e attım.
Okey.
Six aldı ya. Çok az yapan hero.
Vallahi meta'ya girdi kanka Ziggs birden. Ben sevindim. Ben oynuyorum çünkü.
<laughs> Ben hiç sevinmedim var ya. Tek vuruyor Hiraksa'ya.
Vallahi. Kanka fight karakteri tam ya.
Kanka adam bariyer aldı. Bu ne demek?
Ne demek?
Mid lane'e gelemeyeceğim demek.
Ne alaka lan?
Çünkü counter gank atarsa Lee Sin, good luck at esports.
Yok, Müzeyyen takılıyor bir yerlerde. Sen çekmecene falan bak. Bu arada videodayım.
Bunlar invade yapar mı ya? Onu düşünüyorum. Kanka counter invade yapalım. Invade yapmayalım. Çok rank şey.
Tamam, onu oradan al bence ya.
Tamam, counter invade.
Tamam neyse. Tamam, counter invade. Abi kapımı kapat.
Herkes burada kalsın.
Yasin sende niye baba tagi yok? Ah.
Pis, pis tek.
Artık baba olduğunu <laughs> düşünmüyor musun Yasin?
Yasin.
Caitlyn sen burayı wardla. Ben burayı wardlıyorum. Herkes burada kalsın.
Cihat sen niye tek kullanıyorsun oğlum?
Burada. Orada kal. Syndra'nın yerinde kal.
Alo bir dakika. Cihat sen niye tek kullanıyorsun? Cihat baba baba ne amına koyayım?
Kanka babadan olduğumuz bilgisi o tag olarak baba.
Gelsene. Neutron.
Benim adım Cihad Baba. O baba tagi benim baba olduğum şey benim adımın sonu baba olduğu için o tek değil ki.
Tamam da.
Söyleyemedim de. Neyse. Kanka mesela adam bakıyor hiç bilmeyen adam. Baba tek, onun da tek baba öyle.
Ne oldu kanka? Niye ping atıyorsun?
Ya ne yapıyorsunuz oğlum?
Dans etsin bize.
Dın dın dın.
Dans et lan.
Tüylü
No.
Yes.
kelepçeler evde kalmış kanka.
Hadi go. W başladım.
Önder vur.
Gel gel. Ne aldılar? Nami Ezreal. Tamam. Kule altı tıkayalım bunları. Hemen ittirelim hemen.
Nice dodge sticks, Syndra.
Tıt tıt tıt.
Lee Sin nerede başladı? Biliyor musunuz?
Bottan.
Blue. Ay blue diyorum bottan.
Tamam, botta. Kanka bota gelebilir o bak. Şu an botta olabilir o.
İki.
Biraz garip olur ama bak bu low elo şu an bence.
Kanka adamlar öyle sallıyor da olabilir. Adamlar öyle yaz diye öyle olduğunu düşünmeyin bence.
Yok lan LoL'den baktım. Kazanma oranımız %72.
Güzel.
İyi zaten biz de hero trainliyoruz.
Aynen öyle ha. Rek'Sai alsaydık oyun şu an bitmişti.
Ha inandık.
Kanka topa geleceğim. Level 4 olacağım. Bir de gelemem.
Biraz baskınım zaten kanka adama göre.
Kanka senin sol tarafını wardlayacağım Syndra. Bak buraya ward attım.
Tamam.
Boş ver ward. Burada şey var, onu alayım. Aslında sana gelebilirim ha.
Valla E atarım.
Boş ver, tamam, top daha free. Aa, Lee Sin burada.
Birebirsin şu an Lee Sin'le. Kanka şey geliyor. Geliyor Ziggs. Tamam geri döndü.
Topa gelsene. Free.
Lee Sin orada.
Gel.
Şuraya itim base atacağım ya.
Bak wardlamıştı burayı. Ben tam çıktım. Tamam, top lane daha wardlı değil. Lee Sin back attı. Şu an burada ya da burada. Golem'i aldı mı almadı mı bakayım. Almadı. Golemlerini almamış. Golemlerini yapıp bota gelebilir o.
Farmından anlıyorsun değil mi kanka?
Aynen.
Aynen. Golem kafadan 10 farm.
Golem 10 farm. Raptors 7. Falan. Tamam. Bir de gideceğim ben şimdi.
Flash Q yapsan keseriz bunu.
Tamam, o zaman geliyorum. Ya da sen flash auto attack de yapabilirsin. Ondan sonra yap kanka.
Flash'ı yok.
Good player.
My bad, my bad. Çok uzakladım.
Flash yok.
Bariyeri de yok kanka.
Aa, gelsene dive atalım.
Tamam.
Tutuyorum ben bunu.
Yanlışlıkla bariyer bastı adam.
Outplay olmayalım. Çık ya.
Yapma yapma. Kanka canı full oldu o Mastery'den.
Aynen.
Lee Sin bot side muhtemelen. Topta olamaz.
Bot side zaten. Az önce gank attı kaçtık.
Tamam. Leave me alone. Anan alone.
Sen de iyi küfür etmeye başladın ha.
Metin abiden kapmış.
Derman.
Tamam. Ben Wolves alıp Raptors, ondan sonra bot kuleyi alacağız beraber. Raptors mi dedim lan ben? Grump demek istedim. Pardon.
Sıkıntı yok. Pinginden anladık zaten kanka. Dın dın dın.
NEUTRON kusura bakma ya, orada kötü oynadım.
NP.
Lan manam yok, manam yok. Ultiye manam yok. Fuck. Ulti bassam öldürmüştüm, manam yetmedi.
Lee Sin nerede olduğunu bilmiyorum kardeşim. Top lane öldü, well played. Ben topa geliyorum şimdi. Bota. Tamam. Bot kuleyi de alırız. Ondan sonra ejdere. Nami'yi de öldürürüz. Burada var çok. Kanka Caitlyn'e ver, Caitlyn'e. Ben de almıyorum. Al bu farmı.
Önder güzel koyuyorsun kapanları.
Ah. Level 4 benim şey manam yok. Ejder alabiliriz. Bak wardlamadılar. Ejder'e gidelim. Ben tanklarım. Sen de gel. Ondan sonra bot. Sen Nautilus bota gitsin şimdi. Biz ondan sonra topa gideriz. Sen şunu al önce Karma.
Kol dinleyin beyler.
Kolumu niye dinleyeyim oğlum?
Of.
Daha önceden auto attack yapacağını zannettim. Syndra. Boş ver.
Beyler duydunuz mu az önce? Ben onu alsam neyse al. Beyler az önceki espriyi duydunuz mu?
Duymak istemiyorum.
Senle değil, YouTube'dakilerle konuşuyorum kanka.
Duymak istemiyorum.
Duydunuz değil mi?
Yo.
Yaşıma verin beyler.
Sen hala konuşuyor musun?
Susun lan!
Ne oluyor oğlum?
<laughs>
1 ve 2, 1 ve 2.
Doğukan sen kime şekil yapıyorsun?
Abi korkuyorlar senden. Adam hayvan olmuş.
Nazlı yarim sonunda çılgın sözlerle.
Tamam, benim biraz farm yapmam lazım o.
Müzik açar mısınız ya TS'den arkadaşlar?
Nasıl bir müzik istiyorsun Yalçın kardeşim?
Oğlum sen nasıl ölmedin ya? Ölmüş.
Abi! Çok kötü oynuyorum.
He, senin ne yaptığını gördük trolle.
Ya da şey geldi.
Topa geleceğim ben.
Heal'ı da yok.
Kırmızıdayım şu an. Tam 7 saniyede oradayım. 6, 5, 3, 4, 2.
Önündeyim, önündeyim. Öldüm. Önünde değilim abi.
Abi. Bunlar ne yapıyor tam?
No!
Helal.
No!
<laughs>
No takım feeder no.
Gördün mü Cihat orayı?
Ülkemde feeder graveyard istemiyorum bro.
İki kırmızımız var, onu alırız ya.
Pozisyonu gördün mü Cihat? Bana onu söyle.
Hayır.
Abi böyle bir pozisyon yok ya.
Caitlyn'e ver oğlum.
Vermiyorum, ne olacak?
Her şeyi Caitlyn'e verin tabi.
Kanka git.
Bana ne bir gank ne bir kuleye yardım, hiçbir şey yok.
Ya senin gibi çocuğun. Bunu almayacağız ha. Ben bunu niye başlattığımı anlamıyorum halen.
Kanka dur, geliyorum geliyorum geliyorum.
Alırız ki, niye alamıyorum?
Geliyorum. Gel, W atacağım.
Bak aç köpek nasıl geliyor hemen.
W atacağım. W atacağım. Oğlum geliyorum lan.
Lan ha burada Lee Sin varken adam geliyor diyor ya.
Çal. Yok yok.
Bak bak hemen Trabzonlu şivesini nasıl kullanıyor. Ha burada Lee Sin var bak.
<laughs>
Oğlum açamıyorum.
Gördünüz mü beyler?
Gel şunu başlayalım hemen. Bunu beklet.
Allah'ın Hollandalısı bir blue uğruna.
Anlamazlar. Ne oluyor lan? <laughs>
Şimdi o kuleye ortak mı olacaksın tek başıma?
Ben tanklayayım kanka. Ben her şey tanklarım kolay.
Tek başıma o kadar hunharca vurduğum kuleye ortak mı olacaksın Önder?
Kanka salabilirsin de.
Oo.
Bunu çıkart, bunu çıkart. İzleme izleme. Çıkart bunu çıkart.
Ama lan çıkamamışım şeyinden.
Ay.
Görmediniz değil mi arkadaşlar? Umarım kimse görmemiştir.
Aman tanrım.
Kanka ben orada sana bakamadım, sana odaklanamadım ama videoyu bitirdikten sonra
Kanka.
Kanka
girip bir bakacağım. Dakika 10.
atma bunu, atma. Bu olmadı bu. O kapat kapat.
<laughs>
<laughs> Adamların üstüne flash attım. <laughs> Diamond tiki ne la?
Kanka geliyorum. Ben flash atıp Ziggs'e atacağım, tamam mı? Kırmızıyı alırsın abi. What?
Oğlum Ezreal çok güzel oynuyor ha.
Bayağı iyiler.
Fuck. Neyse kanka aynen onu kovalayalım önce de.
Kapatıyorum lan, kapatıyorum. Alo.
Kanka sen yanlış yerden kapatıyorsun ama onu.
<laughs> Sen nereye kaçıyorsun?
Niye çalıyor 10?
Ne diyorsun?
Abi.
Where's my team? Abi ben bu E-Flash'ı öğreneceğim, yemin ediyorum.
Bir dakika dur abi, bir yerden müzik mi çalıyor?
Channel switched.
Nereden müzik çalıyor lan? Ha. Ulan telif yiyecektik az daha. Dur.
Channel switched.
Ulan Rusi'nin yayınındaydım, az daha telif yiyorduk.
Nasıl?
Kanka gel.
Çok azıcık bir şarkı sesi duydum.
Neos troll ya. Lan bunlar ne arıyor burada?
Jungle farkı.
Ne diyorsun oğlum? Gir diyorsun sonra da teleport diyorsun.
Ya benim suçum zaten kardeşim. Ben orada ne arıyorum da? Trollemeye başladım yine.
Ben girmeyecektim, sen gir dedin.
Kazanıyoruz ya.
Oldu, sen verdin. Chat olur kardeş.
Tamam ya, çabuk bitirelim bu oyunu.
Aynen abi bu oyun.
Abi
Syndra taşıyor ama 4-1-1.
onu nasıl yiyorsun?
Kanka şu an tryhard değilim ya.
Bakın beyler.
Onu nasıl iyi 10?
Ha, böyle olursa hani bilmiyorum.
Tamam. Hepiniz mid kuleye gidin. Ondan sonra Karma Caitlyn topa gider. Minion wave için.
Hep Caitlyn'e, hep Caitlyn'e.
Kanka Caitlyn taşıyacak. Senin gibi Syndra gördük zaten önceden. Ne olduğunu da gördük.
Oo.
Oo, tamam beyler, Cihat videoyu atmıyor.
Vay.
<laughs>
Vay, demek öyle ha. Ne zaman oynamıştım lan ben Syndra?
Kanka ay öyle bir feedlemiştin ki çok komikti ya.
Harbi mi?
Hatırlamıyor musun?
Yok hatırlamıyorum. Hangi ne zaman?
2 ay önce de 2 ay. O zaman ben takımda yeniydim.
Kardeş biz senin Lee Sin oyunlarını bilmiyor muyuz şimdi?
Oğlum ben değilsin hayatımda sizinle oynamadım.
Oğlum Cihat'ı
Cihat bu maçı atmaz herhalde ya, bu çok.
Niye atarım ya?
kurtarmaya başladım.
Videoyu atmıyorum bayağıdır. Atacağım videoyu.
Daha oynarız ya.
Abi oyun
Şimdi
Oynarız, onları da atarım abi. Hepsini atarım.
Bronze 5 montajı gibi ya.
Almayacağım lan, sen alırsın. Hadi gel gel lan.
<laughs> onu da keyfine salın.
Harbi her şey, onu da verin Caitlyn'e. Caitlyn abi her şeyi alsın.
Caitlyn topa git.
Yo artık sıra benim.
Abi.
Artık benim sıram.
Abi trollemeye başladık ama.
Lan karşı silver amına koyayım.
Report yok ne report NEUTRON kardeşim, yapacak bir şey yok.
Seri maçın galiba Derman.
Derman her zaman tryhard ki.
Ha.
Aynen, az önce gördüm onun tryhard'ını.
Hiç tilt olmaz Derman.
<laughs> Kanka ne yapayım? Shot call, shot call, ondan kazandık.
Bana diyor ki canlı almazsan diyor trollerim diyor. Kendisi hero deniyor. Sonra da 2-7 mi 2-8 mi ne oynuyor? Free win alıyor.
Niye öyle?
Ne?
Ne bileyim.
Ne oldu? Benden mi bahsettiniz?
Diyorum ki kanka Derman o kadar iyi bir oyuncu ki solo queue god ya. Her maçı taşıyor.
Aynen 2-7 oynayıp fit kazanıyorum oyunu. 2-7.
Aynen.
Çok iyi oyuncuyum ya.
Olur olur, sıkıntı yok.
Kanka. My team. Takımlar iyi geliyor ya. Ondan bronzdan çıktım zaten.
Hayda.
Sonunda çılgın sözlerle.
Kardeşim bir de geliyorum. Ultim yok. Flash'ım var ama. Oo Syndra. Oo baba Syndra.
Lan lan lan!
Lan seni gibi Syndra'nı gördük zaten dedim sana.
Fuck ya, fuck ya. Abi Q'nun range'inde kalmadı adam ya.
Ha, hadi inandık.
Fuck, fuck that shit.
Ne kadar kötü Syndra oynanır. Önder ne yapmışsın abi?
Kanka Hero ile R'ye basıyorum tek atıyor.
Botman bitmiş.
Ne yapayım ben? R'ye basıp win almayayım mı yani?
Seri maçım, seri maçım vur.
Vur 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 vur.
Vur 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 vur. Adamlar doğmadan vur vur vur. Hunharca vur. TP atıyor, TP'yi boz, TP'yi boz.
He bok ölürüm o TP için.
Evet, çok eğlenceli oyun.
Ya Karma report ya.
Ne adam beni attı ya.
Kanka ama nasıl early game oynadığımız için bak iyi kazandık.
Oğlum.
Lan karşıdakilerin elosunu görmüyor musun?
Doğukan'ın
Kardeşim bunlar Diamond şu an ha. Diamond 5.
Diamond 5 mi?
bence de abi çok çok ciddiyim.
Lan unranked'lar.
Tamam abi. Bir tanesi de Plat 2'ydi galiba değil mi? Ben Gold 1 başladım oğlum.
İyi mi oğlum plat?
Gold 1. Adamlar kötü oynuyor da Diamond 5.
Oo bana ne dedin lan sen? You belong in a museum dedi. Artist.
Artist seni artist.
Ne boktan bir oyundu ya.
Kötü oyun.
Oyun evet BG. Ne GG'si abi, BG.
Ya report Syndra. Plus 50.
Easy. Çok easy.
Bad game. Bad game bye yazıyor ya.
<laughs> Oley be 30 puan be. Nı, dırıt. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamı gelecek. Takipte kalın. Görüşmek dileğiyle.